Gel. Devam beyler.
Daha uyumadım bunlar ya. Mehmet. Mehmet.
Nasıl ama?
Mehmet.
Baban seni çağırıyor.
Kulaklığı çıkarır mısın? Saatten haberin var mı? Ezana az kaldı. Hadi kalk kalk namaz kıl hadi. Gençler siz de namaz kılın hadi.
Görüşürüz kanka.
Hayırlı geceler.
Görüşürüz abi.
Hadi sen de kalk namazını kıl hadi.
İnşallah. Ne namazı ya? Ne?
Mehmet. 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 قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. مساق. ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون.
Mehmet, daha uyanmadı mı namaza? Oğlum, Mehmet. Mehmet, Mehmet. Oğlum, Mehmet, Mehmet. Mehmet, Mehmet. Oğlum, Mehmet ne oldu sana? Oğlum. Mehmet. Oğlum. Oğlum, oğlum, oğlum. Mehmet.
Ba.
Oğlum.
Baba.
Mehmet, Mehmet oğlum.
Baba.
Oğlum, Mehmet.
Baba ölmedim. Baba.
Baba. Baba beni nereye götürüyorlar Yunus abi? Abi ne yapacaksınız baba? Baba buradayım ben baba. S- söyle indirsinler.
Önüne bak. Bu çukuru görüyor musun? İşte bu senin yalnız kalacağın ebedi evin. Bu kabrin sahipleri kurtlar ve böceklerdir. İşte bu, işte bu, işte bu mezardır. Burası, burası kefenlerin çürüyeceği, saçların döküleceği, derilerin parçalanacağı mezardır.
Keşke toprak olsaydım. Keşke toprak olsaydım.
أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Affet Allah. Namaz kılacağım ya Rabbi.
Ne oldu oğlum?
Baba, baba affet baba. Baba affet baba.
Ne oldu oğlum?
Hakkını helal et baba. Affet ya Rab. Affet. Affet.